Merhaba, bugün sizlere bizim evde her yaz mutlaka yapılan bir gelenekten bahsedeceğim. Kurutmalık, dolmalık Antep biberi nasıl hazırlanır, nasıl kurutulur hepsini göstereceğim. Hadi başlayalım. Bakın şöyle dolmalık Antep biberleri aldım. Mümkün olduğunca iri etli olanlardan seçtim. Zaten dolmalık olacaksa biberin şekli düzgün hem de içi boşluklu olmalı ki hem kolay kurusun hem de kışın güzel dolmalık olsun. Önce sap kısmını şöyle bıçakla dikkatlice kesiyorum. Ne çok derin ne de çok yüzeysel. İçindeki çekirdekleri de ellerimle temizliyorum. Biberin alt kısmını delmiyorum çünkü kışın iç harcını koyduğumda su kaçmasını istemiyorum. Biz genelde dolmalık biberleri bıçakla böyle kesiyoruz ve orta kısmında kalıntılar kalmıyor. Hemen göbeği çıkabiliyor ve kuruturken de küflenme ihtimalini sıfırlıyoruz. Şimdi bu kestiğim biberleri tek tek ipe dizeceğim. Ben pamuk ip kullandım. Genişçe bir ipi bir iğneye geçirdim. Biberlerin orta kısmından delerek şöyle tek tek diziyorum. Çok sıkı yapmıyorum, biraz boşluk bırakıyorum ki kururken hava alsınlar. Biberler birbirine değmeyecek. Aksi halde iç kısımları nemli kalır ve küf yapabilir. Dizme işi bittikten sonra şöyle bol güneş alan bir yere asıyorum. Bizim balkonumuz bu iş için ideal. Sabah güneşi alıyor, rüzgar da var. Ama akşamları nem olursa içeri almayı ihmal etmeyin. Çünkü gece nemi biberin yapısını bozabilir. Mümkünse biberlerinizin sabah güneşi alan bir yere asıp akşam da gölge olan bir yerde kalması mantıklı olacak. En çok da poyrazlı olan günlerde biber kurutması gerçekten çok kolay. Biz ilk gün şöyle tellerin üstüne ipleri gereleyerek biberleri şöyle astık. Kafaları yere baksın istedik. Şöyle güneş alan sabahları, akşama doğru da gölge bir yere aldık. Bizim biberlerimiz ilk bir hafta böyle tellerde kaldı. Sonra hava yağışlı olduğu için şöyle pencere kenarına, örtme altına olan bir yere aldık biz. Yayla havasını bilirsiniz. Gün içinde serin, geceleri ise soğuktur. Gündüz güneş olsa da esinti olur. Nem oranı düşüktür. Bu da kurutmalık sebze ve meyveler için ideal bir ortam sağlar. Küflenme riskini azaltır. Hafif de rüzgarlıdır. Bakın bunlar geçen hafta şöyle kırılacak gibi sertleşti ama lezzetine lezzet katıyor. Kışın dolma yaparken sadece sıcak suda 5-10 dakika bekletiyorum, hemen yumuşacık oluyor. Kurutmalıklar hazır. Tamam, sıra afiyetle yemekte. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.